Hay Habibi. Hanım şu çocuklara bir hafız takkesi al dedim. Bu Junior Asaf, şu soldaki, diğeri de Musab Ronaldo. Çakma got arıyor.
Alo Ronaldo.
Ne yapıyorsun lan Don Şeref? Sen beni arar mıydın? Manim mi bitti lan? <laughs>
Lan yok, ne alakası var?
Oğlum bak Messi amcan arıyor. Şş, bir sübhaneke yok lan. <laughs> Utanma be.
Sübhaneke. O kadar biliyorum.
Oğlum geçen gün şakıyordun ya Arap milyarderin yanında.
O bir milyon dolar verdi. Oğlum çevir şu kamerayı ya. Çok önemli bir şey konuşacağım.
Kanka Georgina da burada. Offside bir şey söyleme ha.
Ulan var ya, az değilsin ya.
<laughs> Söyle hadi, ne oldu? Georgina annem mesaj atmış.
Kanka El Hilal aradı beni. Dinliyor mu lan beni?
Ha dinliyorum dinliyorum. Kaynanan mesaj atmış ya. Portekiz'e gelirken zemzem hurma bir çuval da para getir diyor.
Oğlum konuyu sulandırma ya. Senin oradan bir takım beni istiyor ya.
Hadi ya.
Adı neydi? Adını unuttum ama.
Adı önemli değil oğlum. Kaç para veriyorlar?
Bizim hanım hesapladı, aldığım nefes başına bin euro alıyorum.
Dostum bonuslar içinde mi dışında mı?
Bonuslar ne ki?
Mesela bir Arap şeyhinin oğluyla story atarsan bir milyon riyal. Geçen çok iyi bir G T A görevi geldi. Kraliyet ailesiyle Cidde turu yaptık. sekiz milyon riyal kazandım.
Hadi be, ciddi misin oğlum ya?
Ne sandın lan aç dok? Ağız kokun buraya geliyor. Mesela hat-trick yaparsan sahaya rulo şeklinde para atıyorlar. Maçtan sonra röportaj verdiğinde Arapça kelime söylersen kelime başı yüz bin riyal. Ben her şeyin başına el koyup söylüyorum. El team, el play, el good. Başka ne vardı hanım?
Habibi diyorum bir de.
Ha, Habibi diyorum bir de. <laughs> Habibi.
Oğlum çok iyiymiş be.
Kanka bir de sen gelirsen haftada bir V bir atarız seninle. Nereden baksan bir on milyon riyal koyarız her hafta.
Minyatür kale yaparız.
El minyatür diyeceksin, öğreneceksin kanka.
El minyatür.
Sen şimdi anlaşmadan önce bir sureleri ezberle.
Nasıl?
Oğlum imza töreninde okutturuyorlar bunları. Sonra bir gusül abdestini öğren, her maçtan önce aldırıyorlar çünkü.
Harbiden mi? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Yok be oğlum, işe de yarıyor ha.
Kanka bir de ne diyeceğim ya? Nusret'in orada dükkanı yok değil mi?
Ha, Dünya Kupası olayı değil mi?
Sorma ya, statta çektiğimiz flu çıktı diye evime tesisatçı kılığında girip kupayla yine fotoğraf çekildi.
Oo, azme bak lan adamdaki, iyi ki seni tokatlamamış ha.
Kanka bir de her yer çöl diyorlar orada ya, doğru mu?
Oğlum şu Arjantin medyasını izleme ya.
Ya yok be. Oğlum ne alakası var ya?
Bak şimdi bak bak görüyor musun? Bak havuzlara bak. Ortama bak. Georgina yengen de burada bak ne kadar mutlu.
Selam Messi. Hanıma da söyle çaya gelin.
Benim Merhaba yenge.
Dyson aldım, onu göstereyim.
Junior Asaf yavrum. Ha father'ının baby milyoneri. Biberonları da Riyad Emir'e hediye etti. Altın tozuna bandırılmış. Kanka ne diyeceğim? Şuraya bir kafes yaptıracağım. Yediye yedi. Aslan koyacağım ya.
Aslan mı? Oğlum kafayı mı yedin?
<laughs> Mani oğlum bu. Kedimi besleyeceğim. Arabayı altın kapladık. Muslukları altın kapladık. Nefsim öyle hungryleşti ki. Geçen neredeyse kafamı altın suyuna sokacaktım. Abi burası var ya Firavun'un sarayı gibi oldu ya.
<laughs> Lan, lan onun sonu da kötü bitti ha.
Kanka peki bir şey soracağım. Sünnet oldun mu?
Ne? Ha.
Ee, oldun mu olmadın mı oğlum?
Kanka sağlıklı bir şey ya. Harbiden diyorum.
Kaç riyal verdiler?
O beleş oğlum, beleş. Kanka dur dur, Arap Emir arıyor, ben şimdi arayacağım seni.
Tamam, kapatıyorum.
Esselamu aleyküm Habibi.
Ve aleyküm selam.
Habibi benim at at el at değişti.
Evet evet. Değiştik. Senin ad Müslüman Ronaldo.
Aynen aynen, ben İBAN'a atıyorum, siz riyali gönderin. Sağ ol abi, zahmet olmazsa. Tapınak şövalyeleri yasta çünkü. Hiç beklemiyorlardı Habibi.
Evet evet, ayva ayva.
<laughs> Habibi bu El Hilal Messi'yi alıyormuş. Sen duydun mu?
Evet evet.
Şimdi Habibi alın da Messi biraz yere yakındır, sıkıntılıdır yani. Ben İspanya'dan biliyorum bunu. Ayrıca bunun frentlerin hepsi iflah olmaz birer ateist. Bunu alın da bundan bir Ronaldo performansı beklemeyin. Bak ben mesela abdestsiz maça çıkmıyorum.
Evet evet, hani seviyoruz seviyoruz.
Habibi ben İmam Power, sen İban Power. <laughs> Kralım görüşürüz.
Ronaldo canım, kapatıyorum.
Ellerinden öperim. Ben sahaya, siz sondaja. <laughs> Kapatalım bakalım. Şş, Ronaldo ne yapıyorsun lan? Oğlum o topa vurma lan.
Ne?
La. Oğlum sen Adanalı Ronaldo'nun oğlu musun lan? Buruşa bak. Neyse Messi arıyor. Kanka ne yapıyorsun? Bizim kulübün patronu aradı ya. Sizin kulüp başkanının da kankası.
E ne diyor?
Seni sordu. Messi bu dedim ya. Eğer gelirse silipleyin ve kaplayın, şükredin dedim ya.
Ronaldo adamsın lan. Harbi diyorum adamsın.